Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir konuyla ilgili sohbet edeceğiz. Konu Eskişehirli olmak. Beni tanıyanlar iyi bilir. Ben her zaman Eskişehirli olmakla gurur duyan bir insanım. Ve hatta ilk tanıştığım kişilere de merhaba ben Elif, Eskişehirliyim diye bahsederim. yirmi altı plakasını görünce çıldıranlardanım. Hatta sosyal medyadaki bütün şifrelerim, bütün nickname'lerim sonu yirmi altılarla bitiyor. Beyazıt Öztürk gibi, İlhan Mansız gibi. Bugün biraz da o yüzden Eskişehirli olmakla ilgili sevdiğim yanları ve sevmediğim yanlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi Eskişehirli olmakla ilgili en sevdiğim yanlardan biri, daha doğrusu Eskişehir'de yaşamakla ilgili en sevdiğim şeylerden birisi halkı. Ee, biliyorsunuz bir şehirde yaşamayı eğer seçiyorsanız oranın halkına da uyum sağlamanız gerekiyor. Eskişehir'in halkı o kadar anlayışlı bir halk ki e, hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. Çok medeni, çok kitap okuyan, e, kültürel seviyesi yüksek ve çok fazla da kültürel etkinliklere katılan bir halk. Nereli olduğumu söylediğimde Türkiye'nin her yerinde olumlu olarak karşılanıyorum. Eskişehir içinde ve Eskişehirliler için, halkı içinde çok güzel, sempatik yaklaşılıyor. Ee, İstanbul'da bir keresinde kütüphaneye gitmiştim ve kütüphanedeki kadın Eskişehirli olduğumu duyduktan sonra Eskişehir'in kitap okuma oranı çok yüksek olduğunu ve kütüphanelere çok fazla rağbet olduğunu söylemişti. Bu da doğru. Şu anda hatta büyük bir kütüphane yapılıyor. O kitap okuma oranları Türkiye'de en yüksek seviyelerde. Tabii ki hani bunun üniversitede öğrencilerin de etkisi var ancak halk da çok e, kültürel etkinliklere katılım gösteriyor. Örneğin tiyatro biletleri hemen bitiyor. Çok büyük bir opera salonu var, bale salonu var. Eskişehir'le ilgili sevdiğim bir başka şey de kolay yaşanılabilir bir şehir olması. Zaten Türkiye sıralamasında da en rahat yaşanabilecek şehirlerde üst sıralarda. Ee, Eskişehir'de çarşıya çıktığınız zaman yarım saat içerisinde bütün işlerinizi halledebiliyorsunuz ve geriye kalan zamanı da kendinize, arkadaşlarınıza, ailenize zaman ayırabiliyorsunuz. Bu en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Çünkü İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerde kendimize zaman ayıramıyoruz ve çoğu şeyimiz yolda geçiyor. İnsanların arasında, insanların stresini bekleyerek, çekerek ve sıra bekleyerek geçiyor. Eskişehir'de böyle bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Eskişehir'le ilgili sevdiğim şeylerden bir tanesi de Eskişehir'in çok ucuz olması. İstanbul'dan her geldiğimde muhakkak birkaç kıyafet al- almaya özen gösteriyorum. Burada fiyatlar İstanbul'a e, karşılaştırdığımız zaman yarı yarıya, hatta üçte bir fiyatına bile bulabiliyorsunuz. Halbuki İstanbul'da üretimi oluyor bu kıyafetlerin özellikle. Aynı zamanda e, kafeler, restoranlar da çok uygun fiyata. Bunun dışında da e, Eskişehir'de zaten sosyal belediyecilik anlayışı var. Bu nedenle et, yumurta, süt, su gibi şeyler belediye tarafından verilebiliyor insanlara ve çok ucuz fiyatlara. Örneğin kalabak suyu çok uygun fiyata evinize alabiliyorsunuz.
Eskişehir'den bahsetmişken Eskişehirspor'dan bahsetmemek tabii ki olmaz. Futbolla çok azıcık bile ilgilenen birisine sorduğunuz zaman Eskişehir'le ilgili ne biliyorsunuz diye Eskişehirspor taraftarını biliyor oluyor. Bando S S'i biliyor oluyor. Hatta Bando S S bir iletişim firmasının da reklamına konu olmuştu. Eskişehirspor'a üye olmak, Eskişehirspor'un taraftarı olmak ta ilkokul, ortaokul çağlarında başlıyor aslında. Ve burada en sevdiğim şeylerden bir tanesi de insanlar maçlara ailecek gidiyor. Ve her ne şartta olursa olsun Eskişehirspor isterse küme düşsün, isterse çok zor durumda olsun, bütün stat dolu oluyor. Maçlardan öncesinde çarşı çok kalabalık oluyor, her yer şenlik tadında geçiyor ve maçtan sonra da kutlamalar oluyor. İle ilgili çok az sevmediğim şey var. Bunlardan bir tanesi en, ve en önemlisi sizin de tahmin edebileceğiniz gibi soğuk olması. Eskişehir'de yılın birçok ayı soğuk geçiyor. Yazları gündüzleri sıcak olsa bile sabahları ve akşamları soğuk geçiyor. Özellikle de kışın çok fazla doğalgaz faturasına maruz kalabiliyorsunuz. Hatta eviniz ısınmasa dahi doğalgaz faturası çok fazla geliyor. Hatta bazen öyle günler oluyor ki soğuktan ağlayacağınız geliyor. Soğuktan hayatınızın durma noktasına geldiği durumlar bile oluyor. Eğer Eskişehir'i ziyarete gelecekseniz, gezmeye gelecekseniz sakın kış aylarında gelmeyin veya gelecekseniz de çok düzgün bir şekilde önleminizi alın. Ve bu şehrin halkı ile ilgili sevmediğim şeylerden bir tanesi de İstanbul'dan nefret ediyor olmaları. Tabii ki herkesin kendi görüşü, ancak her bayramda, her akraba buluşmasında, her bir toplantıda nerede oturuyorsun sorusuna İstanbul sorusu cevabı verildiğinde ay o şehirde yaşanır mı deniliyor. Ve İstanbul'a karşı çok büyük bir ön yargı var. otuz dört plakalı insanlar sevilmiyor burada. Tabii ki Eskişehirspor'un Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi İstanbul'daki büyük kulüplerle de sevmemesinden de kaynaklı. Ancak bu bazen çok can sıkıcı olabiliyor. Şehre ilk defa gezmeye geliyorsanız ve tam bir deniz aşığıysanız beğenmeyebilirsiniz. Ancak bence Eskişehir'i herhangi bir denizi olan şehirle karşılaştırmak çok mantıklı değil. Bence Eskişehir'in İç Anadolu'daki şehirler arasında bir kıyaslama yapılması daha doğru olur. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ee, bıraksanız saatlerce Eskişehir hakkında konuşabilirim ama tabii ki video çok uzayıp gider. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız eğer beğendiyseniz. Bu konu hakkında da yorumlarınızı bana bırakabilirsiniz. Hepsini teker teker okuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.
<laughs>